Hello, bonjour, hello. Beyler selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bugün bu ne lan, kapibara. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün şöyle biraz daha uzaklaşalım oradaki yerden. Heh. Bugün sizlerle birlikte KFC yapacağız. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse, bak 5 yaparsın, zor bir şey değil. Like gelirse Burger King yapacağım. Hatta 2 like olsun, Burger King yapacağım. Şöyle arkadaşlar, bu fotoğrafı tam ben yapmadım. Yani o yüzden bu bakacağım şeyi ben değil arkadaşım yaptığı için tam ya arkadaşım yaptı derken fotoğrafı çizdi. O yüzden çok iyi yapamayabilirim. Gayet güzel olur falan dedi. Yaptık. Yapacağız yani. Şöyle. Hayır yani bu bazı yerleri ben kattım ama. Çünkü bazı yerlerini beğenmedim. Bak şu an elimi bıraktım ha, böyle yapıyor. Yani bir de telefondan oynamak bir ayrı zor bu oyunu. Böyle saçma sapan şeyler oluyor. Çakma Minecraft'ta değil ha. Bütün Minecraft'larda öyle. Minecraft en iyi bilgisayar oynuyor zaten. Şimdi arkadaşlar bu arada deseni şöyle özel bir desen de vermek istedim. Gördüğünüz gibi. Şuraya özel de şu bir kalkıyormuş. Onu da öğrendik. Tamam. Ay bu ne biçim bir şey bu ya. Vallahi inşallah eşit yapıyorumdur ha. Burada bilgiler yazıyor ama. Ondan önce bir bakalım kaça kaç oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Heh iyi. Şimdi 1. Bunun ortası bura abi. Ama bunu mecbur 11 yapacağız çünkü. Bunu şöyle buradan kesiyorum. Tamam mı? Tamam mı? Şöyle. Tam kestim mi kestim. Çok iyi. Kesmeyi becerdim. Yani abiniz becerdi, gördünüz mü? Ondan sonra şunu tekrar bu sefer bunu buraya koyduktan sonra bunun arkasına cam getirmeyeceğiz.
Ortaya işaretledim ben de galiba kırdım onu az önce. Şöyle koyalım. He, bu arada bunu hafif şöyle kaldırıyormuşuz. Önüne. Heh. Tamam, gayet tatlı bir KFC oldu. Tam daha olmadı da yani. Görünüşü tatlış oldu. Tatlı. Şöyle hemen kırmızı flamanımızı normalde KFC yazıyorduk. Ama ben onun yerine böyle koyacağım. Şuraya da aynısını yapacağım. Kırmızının üstüne kırmızı koymak çok düşündüm mü diyor millet şu an bana büyük olasılıkla. Yüzayır falan diyor da. Çok konuşuyor. Şimdi buraya ayrı bir tasarım yapacağım. Şimdi arkadaşlar buraya neydi? Yol için tabii ki klasikleşen şey olan bunu alıyoruz. Şimdi bak diyelim abi yayalar buradan böyle geliyor. Tamam, yayalar buradan gelecek. Ancak bir sıkıntı var. Yayalar buradan geliyor değil mi? Peki arabalar nereden alacak? Sırada o yer. Ya şunu da araba yol yapmak çok mu zor ya? Aa, yeni bir şey keşfettim. Aa bak böyle olabilirmiş ya. Normal asfalt yapıyordum ben. Asfalt dediğim yani. Hani kömürler ama bir ara onunla da kömür taşı yapmıştır herkes. Ben siyah betondan yapıyordum ama. Şurayı açalım. Beyaz koyalım. Kolalım ne? Slalom dermiş gibi. Şöyle hemen. Sizce hangisi daha tatlı oldu? Böyle mi? Böyle mi? Bir şey daha deneyebilir miyim? Tamam, bu biraz iyi oldu. Şöyle şunda. Hatta yok. Mimun olmasın. Çok tipsiz oldu. Bence şu anlık. Bunu böyle kalsın. Tamam mı? Burayı hiç ellemeyelim biz. Şöyle üstüne zaten tam kapatma yerine gelelim. Arkadaşlar bu kadar açık kalmasın bakın. İçeriden kötü gözükür. Yani içeride yapacaksanız. Heh. Bir de arkadaşlar. İçeri yapmayacak mısınız? O zaman Chicken Olmaz size mimarısı lazım. Chicken Olmaz mimarı. Hemen şöyle elinize siyah alıyorsunuz. Siyah.
Siyah. Hiç görünmeyen kapkaranlık siyah beton. Siyah beton. Ha. Bakın simsiyah değil mi? Bak. Bu sizden Chicken Holmes tavsiyesi, tamam mı? Şöyle bak, içeri yapmayacaksın baba. Böyle yapacağım. Ne kadar iyi ya. Oha. Çüş. Ne bağırıyorsun lan ayı? Şöyle Chicken Holmes şeyini beğenmişsinizdir umarım. Burayı da kapatıyoruz. Ve burayı da. Tamamen kapandığına göre şimdi devam edebiliriz. Bir dakika, ben bunu tamamen kapattım ya. Aslında buraya da gerek yok. İçeriği boş verin beyler. Tamamen kapattığımız için Chicken Holmes mimarisi oldu. Şöyle. Buradan gelelim. Chicken Holmes mimari. Chicken Holmes mimarisi. Bu arada çatıya isterseniz şurayı da şöyle kapatıp, ha yok yapamazsınız. Şunları beyaz olan gözüken yerleri kapatıp ondan sonra şöyle de yaparsınız abi. Ya o beyaz yerler gözükmesin yeter. İsterseniz şöyle komple şurayı kapatırsınız. Hatta yok ben öyle yapmayacağım derseniz şurayı şöyle yaparsınız. Buraya da şöyle gelip cam koyarsınız. Hemen bir dakika. Şimdi WhatsApp'ta mesaj vardı da orada. Şöyle. Heh. Neyse beyler, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olalım. Chicken Holmes mimari sunar. Şöyle. Size en güzel görseli yapayım mı hayatınızda görebileceğiniz en güzel KFC bu olacak. Bak inanın. Aa, her zaman gündüz etkili değil mi lan bunda? Bak şöyle gelirdik, tam gün batımını ayarlardık. Çok güzel olurdu. Video burada bitmiştir. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz ve bye bye.